Arkadaşlar merhaba. Bugün Bannerlord'un dördüncü bölümündeyiz. Bu bölümde size ticaretin nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi bu oyunda tabii ki de sadece savaş yok. Sadece işte çapulcuları öldürmek, haydutları öldürmek yok. Para kazanmanın farklı stilleri var. Zaten oyunun amacı hani kendini ünlendirmek, işte klanını büyütmek, bir krallığa sadık olmak. Bu şekilde yani. Daha doğrusu kendi çizgisini, çizginizi çiziyorsunuz. Şimdi bugün ben ticaret yapıp para kazanmayı göstereceğim size. Yani ticarette basit bir mantık var. Al sat mantığı. Ama şöyle. Şimdi diyelim ki bir tane şehire geldiniz. Şehirlerde biliyorsunuz ki ticaret yapılacak yerler var. Bir şehre geldiniz. Ticarete tıkladınız. Şimdi bakın. Burada satılan itemlar var. Yemekler var, oklar var falan filan. Şimdi burada arz talep e, meselesi var. Yani arz talep nedir? Bir itemden, bir eşyadan ne kadar az varsa fiyatı o kadar çoktur köylerde ya da şehirlerde. Bu yüzden az miktarda olan şeyler pahalı fiyatı olur. Siz bunu çok olan şeylere bakmak için buradan iki kere tıklıyorsunuz ve bakın yüksekten aşağı doğru sıralandı. Şimdi burada yapmanız gereken, şimdi diyor ki tahıl on üç dinar diyor. Şimdi bakın altında da şey yazıyor. Mouse'u götüremiyorum. Heh, götürdüm, tamam. on üç dinar ama kırmızı renkte. Ne diyor bak, bu mal ortalamadan yüzde otuz daha pahalı. Şimdi burada kırmızı yanınca demek oluyor ki bu mal normal fiyatından yukarıda. Yani normal fiyatından pahalıya satılıyor burada. Bu da nasıl değişiyor? Mesela birisi bir kervan geldi buraya, beş yüz tane tahıl sattı. Hop, burası belki sekize, belki yediye düşer. Belki altıya düşer. <clears throat> O şekil. Ama buradan mesela ben alayım. Bu yüz elli tane alayım buradan. Tamam mı? Bunun fiyatı burada artacak. Bakın şimdi. yüz elli tane aldım. Kaç tane vardı? Tamam, kırk tane kalsın. Bakın artık on beş tane satmaya başlıyor. Anladınız mı? Biz de artık on beş tane almaya başlıyoruz. Sürekli on, ondan almıyoruz mesela. Bak yavaş yavaş değeri artıyor. Anladınız mı? Bu şekil. Ondan sonra Ee, yine aynı şekil sıraladık. Burada ticareti nasıl yapacaksınız? Kesinlikle zaten, e, kırmızı ve grileri almayın. Çünkü, e, böyle kar payınızın yüksek olması lazım ki diğer şehre giderken askerlerinize verdiğiniz para, as-, askerlerinize verdiğiniz yemeğin ve o yolda giderken, e, o paranın değişebileceği, hani mesela diyelim ki burada, e, on üçten aldık. Burada sekiz değil de yirmi beşten satabilirsin yazıyor. Oraya gidene kadar oraya tahıl satmış olabilirler. Fiyatı düşmüş olabilir. Bunu, e, aklınıza tutarak hareket etmek için biraz karı yüksek. Ona da siz karar vereceksiniz. Ne kadar karı yüksek? Şehir uzak mı? Yakın mı? O şekilde hesaplayacaksınız. Asker sayınızı da bu ticaret döneminde hani böyle yarı yarıya tutun. Mesela kırk beş asker alabiliyorsanız yirmi yirmi beş alın ki hem az para ödeyin, az maaş ödeyin, hem de daha az yemek yesinler. Bu şekilde. Şimdi bakalım şimdi başka ne var? Heh, mesela <clears throat> ahşap. Ahşapı demircilik yapmakta da kullanıyoruz. Ben onu bir sonraki videoda göstereceğim. Ahşap diyor on dokuz altın, on dokuz dinar. Bakın yeşil. Bu eşya normalinden yüzde yirmi dört daha ucuz. Ne yazıyor? Sargot'ta otuz iki fiyatına satış yapabilir. Şimdi biz Sargot'a gittiğimizde şu an on üç lira karımız var gibi duruyor. Ama bakın almaya başlayınca nasıl fiyatı artıyor. Şimdi yirmiden alıyoruz. Şu an yirmi birden alıyoruz. Evet. Şu an yirmi ikiden alıyoruz. Şöyle ben ne yapayım? Şöyle yirmi ikiden değil de yirmi birden aldığıma kadar alacağım. yüz on altı tane iki bin üç yüz kırk beş lira ödenilecek. Ben bunu Sargot'a gideceğim ve satacağım. Sargot nerede ama? İlk önce ona bakayım. İptal et diyelim. Sargot. Bakalım. Sargot, Sargot, Sargot. Bakalım Sargot nerede? Ben mi göremiyorum ya? Al, heh, burada. Tamam, çok da uzak değil. Maksimum iki gün geçer. Ticarete girelim. on dokuzda en son, değil mi? Evet. on dokuzdan fiyat yirmi iki olana kadar alıyorum. Tamam, yirmi iki oldu burada. iki bin üç, iki bin üç yüz altmış altı. Şimdi ben bunu aldım. Bir de yemek alayım o oraya gidene kadar şimdi, e, grubun morali düşmesin. Tahıl alayım. Şimdilik yeterli o kadar. iki bin üç yüz altmış altı idi arkadaşlar. Şimdi Sargot'a gidiyoruz.
Şimdi bu oraya gidince size şeyi de anlatacağım. Ee, orada bahsetmeyi unuttum. Bu aşağıdaki eklentiler, mesela burada otuz ikiye satabilirsin. Burada yirmi beşe satabilirsin. Bunların ticaret söylentilerinin nasıl oraya geldiğini. Tabii ki de direkt, e, bütün map'teki şehirlerin paraları orada ne kadar satacağını yazmıyor. Onu şimdi anlatacağım. İlk önce şurada satışımızı yapalım. Ticarete geldik. Bakalım. Mesela yirmi beşten satabiliyoruz. otuz iki yazıyordu ama. Biz yirmi bire kadar aldık. Şimdi yirmi bire kadar sattık. Buradan sonrası buradan sonrası artık zarar ed-, ettirecek bize. Bak. Tamamını sattığımızda iki bin dört yüz on bir, yani elli dinar falan kar yaptık. Ama biz bunu şöyle yaparsak yirmi bire kadar burada satalım. Biz kaçtan almıştık? yirmi birden almıştık. Şöyle yirmi ikiye kadar burada satalım. sekiz yüz otuz dinar buradan aldık. sekiz yüz otuz bir aklımızda. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Onu da nasıl yapacağız? Hemen envanterden bakalım. on sekiz karşılığında satabilirsin. Şu anlık mesela ahşapta, e, yüksek satabileceğimiz bir yer gözükmüyor. Şöyle yapabiliriz. Diğer şehre ben kendim giderim, bakarım. Orada ahşap ne kadar. Şimdi oraya bir gidelim. Oo, burada çok fazla çapulcu var. Evet, geldik. Ticaret diyelim. Şöyle ahşapa bakalım. Kaçtan satabiliyoruz ahşapı? yirmi üçten satabiliyoruz. yirmi üçten satabiliyoruz. Şu an buraya da satmayacağım. Şuraya gidelim. Galen'de gidelim. Burada yirmi birden satabiliyoruz. Gördüğünüz gibi her yerde değişiyor. Tabi buralara uğradığınızda, ha, o konuyu anlatayım şuraya gidene kadar. Şimdi bu şehirlere uğradığınızda sizin oradaki bütün ticarette satılan şeylerin fiyatları aklınızda kalıyor. Öyle söyleyeyim yani. Karakterinizin aklında kalıyor. Ve siz başka bir yere gittiğinizde o işte bunu burada işte şu fiyata satarsın dediğiniz şey şehirlere uğrayarak sizin ekranınıza geliyor. Ne kadar çok şehre uğrarsanız o kadar ticarette, e, daha fazla fiyat çeşitliliği görürsünüz diyeyim. Burada da ucuza satılıyor.
Şuraya gidelim. Eğer ki bulamadık diyelim. Ben bunu bir süre elimde tutarım. Ya bir süre elimde durması hiçbir şey fark ettirmez. bin iki yüz dinarım var daha ticaret yapabileceğim. Bir yerde ahşapı böyle pahalı, ah yirmi beşten mesela. Bu uygundur, satabileceğimiz bir fiyat. yirmi bire kadar sattım. En son yirmi birde aldık. bin sekiz yüz altmış sekiz buradan aldık. bin tam hatırlamıyorum. bin bilmem ka-, kaç küsürde oradan almıştık. Toplamda bizim paramız ilk baştaki paramızdan, bakın buradan maaş düştü, yemek aldık, o düştü. Ona rağmen belki iki yüz üç yüz dinar fazlalaştı. Bu şekilde ticaret yapabiliyoruz. Şimdi dediğim şey de şu. Mesela geldik buraya sattık. İlk önce ben bir yemek alayım. Benimkiler aç kalmasın. Tamam. Şimdi yeniden bakıyoruz. Bakın yeşil. Ne diyor? Keten on birden satılıyor. Pravent'te on altı fiyatına satabiliriz. Yani şu an ona girmek istemiyorum. Yani çünkü kar oranı düşük. Büyük ihtimal gittiğimde daha da düşmüş olacak. O yüzden bu şekilde yapacaksınız. Mesela Rovalt'a gidelim. Ne kadar çok yer gezerseniz dediğim gibi o kadar iyi. Böyle ticarette parayı katlayıp hani kendinize mesela demirciliği anlatacağım bir dahaki bölümde. Demircilikte de güzel şeyler var. Demircilik level'ınızı geliştireceksiniz. Geliştireceksiniz. Eşya yapıp satacaksınız. Mesela dokuza alıp on altıya. Burada dokuza alıyorsun. on dokuza alıp otuz ikiye satabilirsin diyor. Dunklands neredeymiş bakalım. Yakınsa bir deneriz onu da. Orada da videoyu sonlandırırız. Aslında çok da yakın değil. Ama ben son kez tam olarak göstermek için deneyeceğim. Hani olmazsa da artık yapacak bir şey yok. Hani çok karla kapatamazsak zeytin. Başka var mı karlı bir şey? Yok. Evet. Zeytini alalım. on dokuzdan alıyoruz şu an. yirmi birden alıyoruz şu an. yirmi ikiden alıyoruz. Tamam, yirmi ikiden alıyoruz. otuz ikiden sattığımız sürece hiçbir sıkıntı yok. bin beş yüz kırk altı. Hemen ben şöyle yazayım da sonra unutuyorum. Bir dakika. bin beş yüz kırk altı. Tamam. Şimdi buradan çıktık. Dunklands'a gideceğiz. Dunklanis. Pardon, Dunklanis. Oraya bir gidelim. Bakalım hepsini sattığımızda ne kadar kazanacağız?
Evet, Dunklenes'e geldik. Bakıyoruz. Zeytin otuz beşten satılıyor şu an. Gördüğünüz gibi bakın kaç, otuz ikiden satılıyordu diye duruyordu. Fakat otuz beşten satıyoruz. Neden? Demek ki biz buraya gelirken burada birileri zeytin almış. Şimdi bu şekilde satarken bakın burada zarar etme gibi imkanımız yok. bin beş yüz kırk altıya almıştık. Tam iki bin iki yüze satıyoruz. Sattık. Çok güzel karımızı yaptık. Paramız da gitgide yükseliyor. Bu şekilde arkadaşlar ticaret yaparak kendi paranızı yükseltebilirsiniz. Bakın ticaret yaptıkça da şurada görüyorsunuz ticaret yeteneği gelişti yazdı. Ticaret yeteneğinizi geliştirirsiniz. Böyle skill'leriniz geliyor. Ticari mallar için yüzde beş fazladan satış fiyatı. İşte buralarda gitgide artık kervanlardan daha fazla para kazanma gibisinden. Ben şu an mesela şeyimi, e, buradan sosyalliğe veriyorum ki ticaretim artsın. Sosyallik ve demircilik, demircilik olarak devam edeceğim bir süre. Buradan seviye yükseltmemi de ticarete veriyorum ki para daha çok kazanabileyim, hani yükseltsin beni. Bu şekilde X P kasıyorsunuz. Zaten sattığın zaman da X P geliyor. Kar yaptıkça arkadaşlar sizin kazanmanız, e, X P puanı kazanmanız artıyor. Yani X P, X P puanı sadece şey olur, e, kar yapınca geliyor. Çünkü ticaret dediğiniz şey zaten amaç, e, kar yapmak olduğu için eğer ki kar yapmadığın sürece ticaret yapmanın bir an-, anlamı yok. Arkadaşlar bu şekilde ticaret yaparak kendi ticaret, e, skillinizi de yeteneğinizi de geliştirebilirsiniz. Kar yaparak tabii ki de. Kar yapmadığınız sürece gelişmez. Ve, e, taşıdığınız yükü arttırmak istiyorsanız oraya geleyim. Bulduğunuz yük beygirlerini alın. Yük beygiri, katır. Bunlardan mesela on altı tane var. Bana bu bin altı yüz şey katıyor. Ee, yani taşıma kapasitesi de katıyor. Ve bir tane kömür mesela bir tane tavul on. on yer kaplıyor. Bir tane kömür beş yer kaplıyor gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde daha çok eşya alırsınız. Daha çok şey satarsınız. Daha çok kar yaparsınız. Bu şekilde paranızı kasabilirsiniz oyunda. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bölüm böyle ticaret videosu gibi olacak. Dördüncü bölüm. Bir dahaki bölümde de, e, demirciliği anlatmayı planlıyorum. Videoyu beğenip abone olursanız, yorum bırakırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Alarga T V'den hepinize selamlar.